Tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size eğitimini almadan doğru şarkı söyleme yollarından bahsedeceğim. Öncelikle diyelim ki e, harika bir sesiniz var ve bunu değerlendirmek istiyorsunuz. Ama şan dersleri almak bütçenizi aşıyor olabilir. Yani o zaman ders almadan güzel şarkı söyleme yollarını araştırmak, yani nasıl desem başlayarak ilk adımı atabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bir, her gün pratik yapın. Her gün pratik yapmak zamanına daha etkili, etkileyici olmanı sağlar, olmanızı sağlar. Yetenek kadar çalışmanın da önemli olduğunu unutmayın. İki, sesinizi kaydedin ve vokal tekniklerinizi inceleyin. Özellikle yolun en başında başındaysanız bu adım sizin için daha zor geçecek. Çünkü kendi sesinizi duymak, yani nasıl desem, insandan garip bir his uyandırıyor. Diğer insanları sizi duyduğu gibi kendinizi duyabilmenin tek yolu sesinizi kaydedip dinlemektir. üç. Şarkı söylemeden önce ısının. Tıpkı spora başlamadan önce olduğu gibi vücudunuzu ve ses tellerinizi birazdan başlayacak yani maratona hazırlayın. Sıra performansa gelince hazır hissetmek için ısınmak çok önemlidir. dört. Nefes tekniklerinizi geliştirin. İyi şarkı söyleyebilmek için güçlü bir diyaframa ihtiyacınız var. Bunun için nefes alıp vermek teknik, tekniklerine, nefesinizi doğru kullanmaya ve yöntemlerine hakim olmalısınız. Kanalımız burada sona ermiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.